Kez.
Ben de otobüste gidip geliyorum.
Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi bir yaşındayım.
Şu anda var ama.
Sana çobanlık vereceğim. Köyde git yap.
Şu anda var, niye karışıyorsun beni?
Ya niye çobanlık yapayım?
İyi
Niye?
Niye yapmıyorsun?
mi şimdi?
Yapan adam değil mi?
Şu an bir ayda beş kez zam gelmiş.
elli sene niye okuyorum ben o zaman?
Üç tane yeğenim var. Üç tane yeğenim.
Bu ülkeyi beğenemeyen gideceksin. Yaşın var.
Dayı dinler misin?
Bıraksalar gideceğim zaten. Niye durayım ben burada?
Rakip çıkmak yok.
Şimdi ben bu adamın arabası yok. Bu adam vergi veriyor, köprü parası veriyor.
Benim de yok lan.
Sen niye veriyorsun?
Benim de yok.
Bak düzgün konuş. Ben ben sana abi dedim.
on beş sefer elden geçer. Ekersin bir, sürersin iki. Düvenle sürersin üç, patosa verirsin dört.
Şu an onlar yok. Bitti bitti.
Niye bitti?
Mazot pahalı, gübre pahalı.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsin?
Z kuşağı olarak değil, ak- aklı yerinde birisi olarak, mantıklı düşünerek ben C H P'ye oy veririm. Artık oradan kim aday olursa, yani bir sürü de nedenim var açıkçası. Çok fazla nedenim var. Şimdi K Y K'lar, ben K Y K'da kalıyorum. Çok yanısının böyle şey bir ortam var içeride. Hani yemekler çıkıyor bazen, patates yemeği çıkıyor. Haftanın beş günü patates yemeği çıkıyor. Hani bazen ama İstanbul'da şimdi belediye yurtları yapmış Ekrem İmamoğlu. Orada da bir iki arkadaşım kalıyor. Hani bir devlet yurdu, bir de bizim yurdumuza baktığımız zaman arada bir sürü fark var. E, K Y K altı yüz elli T L K Y K veriyor. dört yüz elli T L'sini biz K Y K'ya veriyoruz. iki yüz T L bizim cebimizde para kalıyor. E şimdi biz dışarıdan hani bir kahve içelim. Mesela bir çocukla arkadaşımla kahve içmeye gidecek, kahve yirmi lira. Bir kız arkadaşımız olsa onunla bir şey yapmaya gitsek, bir kahve içsek yirmi yirmi kırk lira. E ne kaldı bize K Y K'dan, devletimize verdiği paradan? iki yüz liradan düş kırk lira, yüz elli lira para kaldı, yüz altmış lira para kaldı. Bir ay siz geçinin yüz altmış liraya. Ben o yüzden hükümetten de memnun değilim. Muhalefetin şu andaki bir iki senedir gelişiminden memnunum. O yüzden ben Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu veyahut C H P'den çıkardığı herhangi bir adaya oy vereceğim. Bu şekilde.
Ehli göğe mi çıkaracaklar?
Efendim?
Ehli göğe mi çıkaracaklar Türkiye'yi onlar?
Nereye?
Ehli göğe mi diyorum, havaya mı çıkaracaklar? Ben ne yapacaklar?
Ya havaya çıkarmasın. Ben havaya çıkarmasa da onlara veririm.
Ben bilmem yani, sen daha kaç yaşındasın ya?
Ben çok yaşındayım. Ben ya- yaş da önemli değil abi.
Kaç yaşındasın öyle yani? Bak oğlum, benim yaşım yetmiş bir.
Tamam.
Biz bu dünyada neler görmedik ki?
Abi ben de çok şey gördüm ya.
Sen bak efendim söyleyeyim, aldığın paradan yakınıyorsun, bilmem nereye yakınıyorsun.
Bu sadece şey değil yani. Yok, ben paradan yakınıyorum.
Burstan yakınıyorsun, bilmem nereye yakınıyorsun.
Evet.
Burstan sen, sen önceden burs, burs verme durumu bile yoktu bu ülkede be.
Abi burs vermese ben memnun değilim.
Sen ne yap?
Ben huzursuzum. Ben huzursuzum.
Yazık günah yani böyle havadan ne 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 huzur ne neyin huzuru bunu istiyorsun ki?
Ben huzursuz, ben huzurlu durmuyorum yani. Bu ülkede huzurlu bulamıyorum. Hani hiçbir şu andaki gençlerin hiçbiri de memnun değil.
Neyden memnun ne ya? Gençler neyi biliyor ki yani memnun olursun?
Değil abi, istediğine sor.
Böyle bir gecede bir burada ben bak şimdi ekonomi soruyor arkadaş. Bir gecede burada yetmiş dokuz yılında bak tarihte söylüyorum, gidin araştırın. beş liradan on bir lira çıktı benzin. Yaptılar yavrum, yaptılar yani bunu yaptılar.
Abi bak, bir anda çıkması var, bir de yavaş yavaş çıkması var.
He, yavaş yavaş da bilmem onu bunu bilmem işte.
Sen yavaş yavaş çıktığı zaman bir şey olmuyormuşsun gibi anlıyorsun.
Siz ne, ne yani ekonomide neyi mi? Allah şükürler olsun şu ülkenin her şeyi var ya.
Hani yavaş yavaş çıkıyorsan, ama ben seni dinliyorum. Dinliyorum. Dinliyorum ben seni. Bak.
Her şey var şu ülkenin, her şeyi.
Tamam dinle bir saniye. Bak.
Yok diye bir şey yok ki.
Tamam bir dakika.
Bak yavaş yavaş çıkıyor şu anda. Sen de fark etmiyorsun. Bir anda çıkmasıyla yavaş yavaş çıkması arasında çok büyük fark.
Sen kahveyi yirmi liradan bahsediyorsun.
Ya bizim kendi kahvemiz var ya.
İçme kardeşim. İçme, içme ki ve o da yirmi lirayı vermiyorsun.
Ya niye içmeyeyim? Ben de bu dünyada yaşamıyor mu abi?
Ya git o zaman kahveyi al bir de götür evinde iç.
Ben içmeden bıraktım bu ülkeyi sana.
Ya
Ben içmedim.
Evinde git de öyle hazırcılığa koşmaya yani.
abi ne yaptın abi?
Yemedim içmedim sana bıraktım.
Hangi savaşta savaş?
Sen idare edeceksin.
Biz ediyoruz zaten Allah'a şükür, edeceğiz zaten.
Bu ülke bizim ülkemiz. Ben bit ilacı sattım bu ülkede ya.
Annesinin babasının pişirdiğini yemiyor, gitmiş sokaklarda yiyorlar.
Abi ne alaka, ben okula gidiyorum şu anda ya.
Bit ilacı sattım insanlara oğlum.
Okula gidiyorum şu anda ya.
Tabii yani ne öyle?
Ben gaz yağıyla büyüdüm, gaz yağıyla.
Oo.
Sen gaz yağıyla büyüdün de dayı.
Abi biz de met içmiyoruz ya, biz de
Sana hazırladık, sana zemin
Şu anki
biz de su içiyoruz,
bıraktık.
Atatürk
gaz yağı mı içelim yani?
Sen de sahip.
zamanında kalan ülke kim sattı?
Bırak Atatürk'ü, ben yirmi sene evvel kara lastiğiyle yürüyordum.
Niye? Kim kurdu Atatürk'ü bu ülkeyi kim, kim sattı? Fabrikalar kim kurdu?
Kim sattı? Var mı ehliyetin cebinde? Göster bakayım.
Var tabi. Yok mu o zaman?
Göster nereyi sattık?
Sizin derdiniz tamam mı?
Nereyi sattık?
Cebinde telefon var mı? Arabanız var mı?
Ulan ben...
Ya bunları unutun unutun. Bunları kafanıza çıkarın.
Hayır! Sizi adam edeceğiz.
Sizler adam adam etsiniz.
Sizi adam edeceğiz. Bu ülkede sizi adam edeceğiz.
Siz bu kafayı da bırakın gençler. Gençler her şeyi biliyor. Farkında her şey.
Ben genç de gördüm.
Ben ben geçinemiyorum.
Ben şey...
Niye geçinemiyorum?
Sen, sen sigara içiyorsun yirmi lira.
Niye? İçmiyorum. Sigara içmiyorum.
Telefon kullanıyorsun yirmi lira.
Alkol alırım. Alkol kullanmıyorum.
Hanımın kullanıyor yirmi lira.
Sen kullanmıyor musun?
Elbise bende yoktu hiç.
Sen kullanmıyor musun?
Biz bu ülkeyi böyle size bıraktık.
Senin torunların var.
Benim torunuma ben de öyle diyorum.
Torunlarına sen, sen istemiyor musun güzel bir torunuma hediye alayım, torunuma bayramda harçlık vereyim? Yok şu an bitti.
Kardeşim ben
Her şey öldü.
ben daha kara lastik giyemem.
Yok. Niye alıyor?
Ben attan indim, öküzden kurtardım, traktöre bindim.
Mazottan benzinden misin? Arabam var. Arabamı kullanamıyorum.
Traktör şimdi üç yüz milyon.
Niye? Bir ayda beş, beş kez L P G zam geldi.
Abi biz de Porsche bilmiyoruz ya.
Beş kez.
Hayır oğlum, sen kaç yaşındasın?
Ben de otobüste gidip geliyorum. Ben yirmi bir yaşındayım.
Şu anda var ama.
Sana çobanlık vereceğim, köyde git yap.
Şu anda var. Niye var şu anda benim?
Ya niye çobanlık yapayım?
İyi
Niye?
Niye yapmıyorsun?
mi şimdi?
Yapan adam değil mi?
Şu an bir ayda beş kez zam gelmiş.
elli sene niye okuyorum ben o zaman?
Ben yapa yapa bıraktım bu ülkeyi millete.
Huzur değil.
Abi nereye bıraktın Allah aşkına ya?
Huzur değil. Tamam mı?
Ulan senin zamanında benim buralarımdan bit geçiyordu.
Gerçekleri bilmeniz lazım.
Abi benim de geçmiyor, yıkanıyorum Allah'a şükür.
Ha, tamam şimdi hazırlayacak.
Niye bir...
Sen de çocuğuna hazırlayacaksın.
Benim benim yeğenim, üç tane yeğenim var. Üç tane yeğenim.
Bu ülkeyi beğenemeyen gideceksin, yaşın var.
Dayı dinler misin?
Bıraksalar gideceğim zaten. Niye durayım ben burada?
Kim ne diyor gidene?
Dinler misin dayı? Dayı dinler misin?
Abi bir... Abi meslek...
Ulan on tane ülke battı ülkemizde, on tane devlet battı.
on altı tane, on altı tane, on tane de değil.
Dayı dinler misin?
Onu da bilerek diyorsun. on altı tane.
Evet, hepsi burada geçiniyor.
Bilmiyorlar işte, bilmiyorlar.
Nerede geçiniyor? Sen hepsi kuruldu bak.
Bu ülkede geçiniyor hepsi, sen
on yedi olacak.
Dayı sen,
bilmiyor musun?
on yedi olacak, sen merak etme.
sana bir şey söyleyeyim mi dayı?
Bu gidişle on yedi olacak.
Bana bir şey söylemezsen.
Üç tane yeğenim var. Biri meka, mekatronik mühendisi, biri makine mühendisi.
Bana bir şey söylemezsen.
Şu an yurt dışında eğitim alıyor. Kaçtılar. Burada o eğitimi istemiyorlar. Çünkü iş bulamayacağım diyor.
Bak bak dinle dinle.
Ben emeği...
Şimdi bağırmadan konuşak.
Hayır, tamam konuş.
Ben bak.
Ha, şükür konuş ha. Dinliyoruz tamam.
Ben sizin yaşlarınızdayken ayağımda karastık dağda çobancılık yapıyordum.
Evet. Evet.
Elimde tırban ot biçiyordum.
Biz de yaptık. Biz de biz de köylü çocuğuyuz.
Yap, sen nerede yaptın, ben senin yaşındayken diyorum.
Ben de ben de köylü çocuğuyum. Ben de köylü çocuğum.
Sen köylü çocuk.
Bir traktör şimdi üç yüz milyon öküz satı.
E tamam işte biz de onu diyoruz.
Şimdi
Ee, bak onu söylüyorum ya.
Niye üç yüz milyar işte?
ulan köylünün elinde şimdi hepsi daire aldı traktörleriyle.
Babam traktör sattı. Haciz haciz. Sen neden bahsediyorsun?
Niye yalan konuşuyor o?
Vallahi sattı haciz.
O mahsus kumara vermiştir.
Aldı elinden. Babam kumar var sen nereden biliyorsun?
Baban, baban kahvede oturmuş kumara vermiştir.
Şükürler ben babamdan, Allah var yukarısından.
Yalan konuşuyor. Kim geçinemiyorum diyorsa yalan konuşuyor.
Benim babam benim babam alkol de kullanmaz, sigara da kullanmaz, kumar da kullanmaz.
Sen halk ekmek yemez.
Abi halk ekmek almışsın.
Nereden biliyorsun benim babam?
Halk ekmek mi abi?
Aldım ben, param da var. Kim diyor parayı?
Ekmek almak kötü bir şey mi ya? Fena bir şey mi yani halk ekmek almak fena bir şey mi?
Şu ne para değil mi? Bak bak.
Bak
Konuşma lan.
gençlere bak bak bak.
Yani
Şu ne para değil mi?
tasarruf yapmak kötü bir şey mi ya?
Bak bu abi
Bu ülkede kim param yok diyorsa yalan söylüyor.
ben ev aldım, krediyle aldım.
Sen yalan.
Niye?
Dayı bir ton para çıkardım diyor.
Herkes krediyle
Cebinden çıkardığı paralar yüz dolar.
Krediyle alıyorum. Niye?
konuşma lan.
Dayı çıkardığın para yüz dolar, yüz dolar, yüz tane para gösterdin yüz dolar.
Burada da para. Olsun. Dolarla ne işin var?
Ya ne demek ne işin var ya?
Dinleyin ıslaklar.
Amca, amca bir şey sorabilir miyim sana?
Bak, bak gençlere
Amca.
Doları cebinde olanın gelip kelepçe vuruluyordu.
bak gençlere.
Amca sana bir şey soracağım.
Doları cebinde olanı kelepçe vurup götürüyorlardı.
Tamam. Tamam amca sana bir şey soracağım.
Yasaktı.
Tamam beni dinle bir dakika.
Dolar yasaktı kullanmak.
Beni dinle tamam bir dakika.
Bak biraz sakin sakin dinle konuş.
Geç, siz yalan konuşuyorsunuz.
Dur dur.
Niye bak konuş, sen konuşuyorsun, bu adam
Bak tamam tamam. Amca.
Senin var ya, sen şimdi kim ekmeğim yok diyorsa bir benimle bir ondan gidip karşılaştırın.
konuşsun dinle. Ha.
Tamam amca.
O yalan konuşuyordur. Birilerinden para almıştır.
Biz kimseye söylemiyoruz.
Erdoğan'ı kötüleyecektir.
Yok bak kötüleme falan yok ama.
Yaşasın Erdoğan.
Tamam.
Tamam sen devam et.
Bu ülke...
Sen devam et Erdoğan'a.
Kaç oradan.
Kaçma kaçma, nereye gidiyorsun?
Ne, ne kaçması?
Ha konuş.
Şuradan bin Üsküdar'a dört dakika.
Ha.
Karşıya dört dakika.
Ha.
Sen üç saatte geçiyordun.
Kaç para?
Evet.
Bu nankörlüktür, bunu inkar eden. Abici bırak. Rakip çıkmak yok.
Şimdi ben bu adamın arabası yok. O adam vergi veriyor, köprü parası veriyor.
Benim de yok lan.
Sen niye veriyorsun?
Benim de yok.
Bak düzgün konuş. Ben ben sana abi bir şey diyorum, lan manlı
Bir şey söyleyeceğim. Amca.
Benim de yok.
konuşma. Ha güzel konuş, güzel konuş.
Diyeceğin zoruma gidiyor.
Amca bir şey söyleyeceğim sana.
Hiç söyleme.
Zorun alabilir.
Tamam bir dakika. Şu ekmek.
Sen söyleme ya.
Dur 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 dur. Şu bir dakika bir dur.
Adamı yordunuz, kalbi
Sen
Bir
duracak yeter.
söyleme.
şey söyleyeceğim. Şu ekmeği bir dakika bak.
Yok, kalbim durmaz.
Bak amca hiç
Dur dur.
Ben bugünü arıyordum.
konuşmuyor.
Amca sen beni de gömersin. Dur bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Kalbimde hiç.
Şu ekmeğin tanesi bir lirayken neden şu an iki yirmi beş alıyorsun?
Gene herkesten ucuz. Her şeyden yine ucuz.
Yine İstanbul ekmeği almışsın dayı.
Sen hiç ekmek ettin mi?
Bir liraya.
Dinle.
Amca.
on beş sefer elden geçer. Ekersin bir, sürersin iki. Düvenle sürersin üç, patosa verirsin dört.
Şu an onlar yok. Bitti bitti.
Niye bitti?
Mazot pahalı, gübre pahalı.
Ya o bak bak.
Ben çiftçi çocuğuyum ben ben.
Dinle.
Benim benim bizim de yerim var. Yerim var, ekmiyorum.
Ecevit'in zamanında sıraya girdik.
Benim yerim var, ben ekmiyorum.
Ben gaz yağı satıyordum, sıraya girdik.
Şu Eskiden vardı.
Sokakta yedik.
Şu an
Herkler kaldı, edemedik.
İslamiyet'e ne alakası var? Ekonominin İslamiyet'e ne alakası var?
Yaşasın Erdoğan! Bu ülke sana borçludur.
Ne alakası var? Neyi?
Ha.
Sen kur, sana verin dayı.
Ben partiliyim oğlum. Ben Ecevit'e oy verdim. Erdem'inden başka, Erdoğan'dan başka hak lider tanımam.
Haramdır, açıkça konuşmak lazım.
Bana
Erdoğan'dan başkası haramdır.
Lider yok Erdoğan'dan başka.
şeker fabrikaları kim özelleştirdi?
Dinle. Şimdi dinle.
Ben, ben de anlatayım.
Benim hastam diyaliz hastası.
Şeker fabrikası kim özelleştirdi?
Ayda üç bin beş yüz lira devlete para ödüyor.
Evet.
Yedi senedir ben bir sigorta emeklisiyim. Kapıdan alıyor, kapıya bırakıyor. Bu adamı takdir etmiyor musunuz arkadaşlar?
Ya sadece bununla mı şey yapıyorsun?
Ha?
Sadece bunlarla mı şey yapıyorsun?
Bir ilaç için
Kaç lira emekli maaşı alıyorsun? Doğru söyle, kaç lira alıyorsun?
Kaç lira alıyorsun?
iki bin altı yüz elli lira alıyorum.
iki bin altı yüz lira kira be. Sen ne diyorsun?
Kira kaç para?
Kira kaç lira?
Ne kirası?
Kiralar kaç para?
Kaç lira kira?
Ben senin gibi kumara vermedim.
Ne kumarı?
Senin evin var mı?
Var tabii.
He?
Bu adamın yok.
Ben kumar mı oynuyorum? Ben?
iki bin altı nasıl geçinsin?
Kaç yaşında?
He? altmış iki yaşında, altmış üç.
Nerede parayı harcadın?
Ben parayı biriktirdim, yedim. Yedim.
Aa,
Şu adamı
Biriktirdim, yedim.
bana bak.
Çalıştım, yedim.
Hayana kuvvet olacaksın. Ben yemedim. Ben yemedim.
niye yemiyor?
Üç... Lan ben yemedim.
Şimdi iki bin altı yüz lirayla.
Fuzuli yemedim.
Dayı, benim bu adamın yaşında babam var.
Abla, abi.
Sarıgazi'de dört katlı dairemiz var. Kimse evim yok demesin. Var.
Var.
Benim babam nasıl yaptı?
İdarecilerin değerini
He.
Sen var ya.
bilin.
Yemedi içmedi nasıl?
Ne zaman yaptı o zaman?
Sen var ya.
Ne zaman yaptı? Kaç yıl önce?
Benim çocukluğumda yaptı. Benim çocukluğumda yaptı.
Kaç yıl önce yaptı?
Kumara oynadın.
Ben kırk üç yaşındayım gençler.
Eve gitmedin.
Bak size örnek söyleyeyim.
Sen niye eve almadın?
kırk üç yaşındayım.
Nerede yedin? Nerede?
kırk üç yaşındayım.
Üç, iki tane dairem var.
Yalan konuşuyorsun.
kırk üç yaşındayım şu an.
Ben kaç tane iş geçirdim?
Tamam, niye yok diyorsun?
Ben yok demiyorum.
Niye yok diyorsun? Yok diyen nankördür.
Ben kırk üç yaşındayım arkadaşlar. Bak örnek veriyorum. Kendim örnek veriyorum. Ben kırk üç yaşındayım. kırk üç yaşındayım. Ben çalıştım. Evimi aldım. Arabamı aldım. Borcum borcum yok. Ama şu an geçinemiyorum. Bitti. Yani bir yağ, ben Ağustos'ta yağ aldım altmış beş T L.
Ses buraya giriyor abi. Yankı yapıyor.
Ağustos'ta ben yağ aldım. Teneke yağ altmış beş T L. Şu an kaç para? yüz beş T L arkadaşlar. Bunu biliyor musunuz?
Dinle dinle.
Bir yağ yüz beş T L olmuş.
Yunanistan'dan korkumuzdan Tophane'de yatıyorduk. Perdeleri kapattık.
Siz şimdi İslam'ı bırakın.
Kapatın perdeleri.
Dini, cami, mami bırakın arkadaşlar.
Yunanistan gece bizi bombalar dediler.
Ekonomiden bahsediyoruz biz. Ekonomiden bahsediyoruz.
Halbuki yalandan. Şimdi biz adam borda yattık. Sen askerde yalancı mermiyle konuşuyordun. Şimdi gerçeğini atıyoruz.
Bir şey söyleyeyim bak, bir şey.
Nereye atıyorsun gerçeği?
Ben ha burada arabaya binemedim, arabanı vapura.
Nereye? Nereye geçiyorsun?
Sana bir şey söyleyeyim bak.
Aa, bırakamak bak bak.
Ha?
O zihniyete daha bırakmayacak. Heh.
Bitti o, bitti o zihniyet. Gençler görüyor musun?
Bitireceğim. Ben benim peşime gelen bitirecek.
Dayı sen gideceksin, sen o zaman ben gideceğim. Bu gençlere kalacak.
Ha, yok benim yaşım yetmiş.
Çok kalabalık oldu. Eyvallah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
Hadi yürü.
Ağlayan ki cep telefonunuzu çıkarır mısınız? Markasına bakabilir miyim?
Ya biz ben niye bu cep telefonu takıyorsun? Ha?
Hadi ya.
Ağlayan sizsiniz.
Tepeden tırnağa markasın zaten.
Cep telefonu Sizde yok mu?
Ne, ne, ne var ya? Ya o, o gerek yok, gerek yok.
Ne getiriyor? Ne getiriyor? Kaçma.
Tamam abi, çok kalabalık oldu abi. Dağılalım sana zahmet.